Merhaba, bugün konumuz diyet kola ve normal kola arasındaki farklar. Hangisini tüketebiliriz ya da tüketebilir miyiz? Asıl sorumuz bu. Dünya Sağlık Örgütü'nün günlük tüketmemizi önerdiği maksimum şeker miktarı altı çay kaşığı kadardır. Buna rağmen bir kutu kolada bulunan şeker miktarı on çay kaşığı, hatta bazen daha fazla olabilmektedir. Dolayısıyla tükettiğimiz zaman vücudumuza gereksiz yere şeker yüklemesi yapmış oluruz. Peki ne olur? Tükettikten sonraki yirmi dakikada, yirmi dakika sonrasında kan şekeriniz çok hızlı bir şekilde yükselir ve çok hızlı yükselen kan şekeri vücudunuzda aşırı derecede insülin salınmasına sebep olur. Ve insülin salınımı çok aşırı düzeyde fazla olduğu zaman da vücudunuzda yağ depolamaya yardımcı olur. Daha doğrusu sebep olur diyebiliriz. E, bu da tabii ki istediğimiz bir durum değildir ve şişmanlığa yol açabilir. Peki bunun yerine bu kadar zararı varsa e, diyet kola tercih edebilir miyiz? Ya da e, şekersiz kolaları tercih edebilir miyiz? Evet, diyet kolalar e, normal kolaların daha sağlıklı bir versiyonu gibi pazarlanıyor olabilir. Ama aslında çok da bir farkı yok diyebiliriz. Evet, kalorisi sıfır. E, kalori içeriğine bakacak olursak normal kolaya oranla bir kalori sağlamıyor ama çok fazla yapay tatlandırıcı içeriyor ve yapay tatlandırıcıların da uzun süre çok fazla kullanılması kişide e, tip iki diyabet riskini ve kalp ve damar hastalıkları riskini arttırıyor uzun vadede. Dolayısıyla tüketilecekse evet, çok nadir olmak üzere e, kolanın şekersiz versiyonları tercih edilebilir ama çok sık tüketmemekte fayda var.